Gibi topluyordum.
Nereye iniyoruz? Hadi indir bizi Furkan.
Satıcı şey.
İndirsenize.
Şey, şey yapacağız ya. Yapacağız. Eşyaları.
Bayağı.
Yok, satıcıda şu anda ya.
Ne?
Satıcıda şu anda.
Satıcıda mı?
Hı hı. Hadi bakalım. Dua edeceğiz. Her şeyi satıyoruz beyler. Her şeyi.
Donumuza kadar veriyoruz.
Her şeyi.
Kaç istiyordu ki?
altı yüz küsür. Son bir kez dinliyorum bomba.
Hayır, onu satma.
<laughs> Sagoluyorum dostum, ne gülüyorsun? <laughs>
Bastınız mı?